Valimizle, Zakat Foundation'ın başkanı Halil Bey'le beraber dükkanları gezdik. Kadınlarımızın yaptığı çok güzel ürünleri, eserleri yerinde gördük. Burada bu tür yerler tabii hem kadınlarımız için bir ticari anlamda bir getiri sağladığı gibi aynı zamanda bir rehabilite edici, sosyal bir içeriği de var. Bu yüzden çok kıymetli, değerli. Bu nedenden hem vakfımızın başkanına, vakfımızın özverili çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Tabii valimize ve diğer buradaki işte AFAD yetkililerimiz de bu konuda yardımcı olmuşlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Tabii burada çok çeşitli ürünler gördük. Yani benim daha önce böyle bu tür alanlarda olmayan şeyler de gördük. Bitkilerle ilgili bir çalışma gördük. İşte yağlar çıkartıyor, yağ sıkma makineleriyle çeşitli bitkilerin yine yağlarının çıkarıldığı çalışmalar da gördük. Yani burasının uzun vadede hem böyle bir ne diyeyim çeyiz, biliyorsunuz bizim bu bölgemizde çeyiz yaygın. Bir çeyiz çarşısı, bir çeyiz marketi, büyük bir çeyiz AVM'si gibi olma potansiyeli var. İnşallah güzel olur. Hem kadınlarımıza iyi bir destek, hem dediğimiz gibi kadınlarımızı ve çocuklarımızı evimizin direği kadınlarımız. Onlar sosyal anlamda, zihinsel anlamda rehabilite olurlarsa biz de evde rahat rehabilite olmuş oluyoruz. Bu manada da çok etkisi var. Biz daha önce böyle bir yerde bu tür çalışmalar yapan, yani hem el emeği ürünler üreten bir yerde gezmiştik. Orada bir ablamız şöyle demişti, işte biz birbirimize iyi geliyoruz. Aslında bu tür yerlerin böyle de bir güzelliği var. İşte hem dediğimiz gibi kendi ailelerine, bütçelerine bir katkı, hem de birbirlerine sosyal, psikolojik, manevi bir destek oluyorlar. Yapanlardan, emeği geçenlerden.
Olmamış mı? Bir şey olmaz. Yani onu çıkarsan daha iyi olur.
Buradaki çalışma Öncelikle bu bölgede depremden zarar görmüş olan ailelerin kendi işlerini kurmaları, o işlerden kendi hayatlarını ikame edebilmeleri için yapılmış bir çalışma. Burada 150 kadar meslekte bildiğim kadarıyla çalışma yapıyorlar ve bu yapılan ürünlerin burada satılması için hem inşallah biz hem buradaki vatandaşlar hem iş yerleri yardımcı olurlar. Böylece bu kardeşlerimizin yapmış oldukları ürünler pazarlanır ve onların bu emeklerinin de karşılığını almış olurlar diye ümit ediyoruz.
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Halil İbrahim Demir. Ben Amerika Zakat Foundation'ın başkanıyım. Amerika Zakat Foundation 25 yıldan beri aşağı yukarı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en güçlü yardım kuruluşlarından biridir. Amerika'nın dört bir tarafında olduğu gibi de dünyanın 45 ülkesinde hizmet etmektedir Zakat Foundation. Bu burada bulunmamızın sebeplerinden birisi de hem buradaki insanları sevmemiz, hem kendimizin de aslımızın buradan olması ve buradaki insanlara karşı sorumluluğumuzun bir sonucu olarak görüyoruz. İnşallah elimizden geleni yapmaya çalışacağız burada.
Aldık. Eski nakışlarımız teyzemden kaldı. 50 kuruşlar, 1 liralar. Evet. Tamamıyla geri dönüşüm. Çöpe atılacak olan önce iş.
Evet, öncelikle bahsettiğiniz gibi aslında ilimize özel, Türkiye genelinde de çok yaygın olan, özellikle son yıllarda artan kadın emeğimizin değerlendirilmesi, geleneksel bir takım üretim metotlarının yeniden hakim olması ama sadece bununla yetinmeyip bunun aynı zamanda pazara ulaştırılması noktasında büyük eforlar, çabalar var. Bizim gibi büyük bir afetten çıkmış bir şehirde de aslında ekonomi için oluşabilecek tüm katkılar çok kıymetli. Bugün de burada bunun güzel bir örneğini görüyoruz. Aslında burada oluşturulan altyapı depremin hemen sonrasında acil barınma için yine Zakat Foundation tarafından oluşturulmuş bir altyapı. Daha sonrasında bu ihtiyaç ortadan kalkmaya başladığında buraya yapılan yatırımın yine Zakat Foundation'ın katkısı, işte devletimizin ilgili kurumlarının, AFAD'ın ve diğer ilgili kurumlarımızın katkısıyla çok uzun süreçli, sürdürülebilir bir ekonomik katkıya evrilip evrilmeyeceği konusu tartışıldı ve bu model ortaya çıktı. Ben özellikle burada Zakat Foundation'a, vakfımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü buna sahip çıkmak çok önemliydi. Böylece bu altyapı, bu yapılan maddi yatırım şu anki mevcut alana yönlendirildi. Burada çok güzel bir site oluşturuldu. Burada tamamen bir yerel çarşı mantığıyla kadınlarımızın el emeği ürünleri, bir takım geleneksel, bir takım modern ürünler Burada insanlarımızla buluşacak. Bu hem bu üretim tekniklerinin yaşamasını hem kadınlarımızın kendilerine, hanelerine bir gelir katkısı yapmalarını sağlayacak. Hem de belki o büyük afetin ve o dayanışma ruhunun anısında yaşatmaya devam eden bir merkez olacak. Bu çok fonksiyonlu, çok güzel bir hizmet oldu. Ben katkısı olan herkesten, başta vakfımız olmak üzere bizim kamu görevlisi arkadaşlarımız, kurum kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Buna sahip çıkan kadınlarımıza, burayı şenlendirecek olan, burayı yaşatacak olan kadınlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Her zaman onların yanında olacağımızı da bilmelerini istiyorum. Bu hayrın sahipleri için hem bu hayrı...
Buyurun, hoş geldiniz.
Ya kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Hayırlı olsun. Bereket.
Hepsinin bitkilerimizin neye yaradığı hepsi var zaten.
Hepsi var. Ha.
Hepsini madde madde yazmışım zaten.
Tamam. Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Bakalım.
Tebrik ediyoruz.
Desteklerinizle katkı.
Şey de almışlar aslında. Organizasyon yapılıp iş alabilirler mesela. Dışarıdan fason iş alıp yapabilirler.
Aslında Sayın Valim, bunu size söyleyecektim. Bazı hususlarda abla söyledi. Bunları bazı iş yerlerinde, bazı businesslara teşvik edilmesi.
Olur, bizde tekstilci çok. Tekstilciler buraya işmez mesela. Fason işler verebilirler. Bunlar endüstriyel makineye benziyor.
Tekstilcilerimiz
Tamam. Sağ ol, sağ ol. Hadi bakalım. Alalım mı resim? Gelin arkadaşlar biraz da şöyle bu tarafa da gelin. Oraya da biraz. Fatih Bey. Bu tarafa da gelsin arkadaşlar. Biraz gerek yok, vallahi gerek yok. Zahmet yok.
Geriden olur mu? Sayın Valim, çekiyoruz.
Evet. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi oturacak mıyız biraz?